Merhabalar sevgili terazi burçları. Bu videomuzda 22 Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsedeceğiz. Evet, aslında haftanın başında güzel açılar var, destekleyici açılar var. Ve ayın Yengeç burcundaki seyahatiyle başlıyoruz. Yani hafta başında ne zamana kadar? 24 Mart'a kadar gündeminiz ne? Aile, ev, yuva, kariyer, işte ailedeki kadınlar, kadın karakterler, eşiniz vesaire gibi konular gündeminizde olacak. 22 Mart'ta Merkür'ün Uranüs'le olan 60'lık açısı var, sekstil açısı var ki bu etki olarak artı eksi 2 gün etkisi altında olacağımız bir açı. Şimdi bunu siz 6. ve 8. evden alacaksınız. Yani gündemde rutin hayat ve para. Biraz tabii 60'lık açı dediğimiz zaman biraz çaba ve bakış açısı gerekiyor. Yani böyle durduk yerde hiç gündeminizde yokken o güzel fikirler neyle alakalı? Para, rutin hayat. Güzel fikirler size gelmeyecek. Yani gündeminizde para mı var? Beklediğiniz bir para mı var? Eşinizle alakalı bir durum mu var? İlişkinizle alakalı bir durum mu var? Rutin hayatınızı ilgilendiren bir durum mu var? Böyle odak noktanız neyse onunla alakalı güzel fikirler aklınıza gelebilir. Güzel destekli şeyler hayatınıza gelebilir. Beklemediğiniz bir yerden birden para gelebilir arkadaşlar. Sonrasında 22 Mart'ta yine aynı gün Mars'ın Satürn'le olan üçgen açısı var. Siz bu etkiyi daha çok 5 ve 9. evden alıyorsunuz. Çok güzel. Burada belki bir kısım terazi burçlarının seyahat planları var. Bununla alakalı evet bir istikrar sağlıyor. Evet seyahate çıkıyorum ama daha çok nasıl bir seyahat? Yurt dışı. Tabii şu an o da pandemide falan Covid olduğu için çok mümkün değil. Çocuklarınızla alakalı gündemler yaşayabilirsiniz. Kendi akademik kariyerinizle alakalı, hukuki konularınız varsa onlarla alakalı, sosyal medya, basın, yayın gibi konular, eğitim, felsefe, din, inanç, siyaset gibi konular, böyle gündemleri olan terazi burçları varsa kendinizi gösterebileceğinizi, bu konulardaki girişiminizin uzun vadeli olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bir kısmınız bunu çocukları üzerinden yaşayacak, bir kısmı bunu kendileri üzerinden yaşayacak. Ya da burada belki bir ilişkinizin böyle istikrarlı ve uzun vadeli olması başlayan bir ilişki var diyelim ki. Ya da burada kendinizi göstermekle alakalı, hayallerinizle, ideallerinizle alakalı atacağınız adımlar, o yapacağınız girişimlerin uzun vadeli olacağını söyleyebilirim sevgili teraziler. Bu size kendinizi çok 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 iyi hissettirecek güzel bir açıdır. Sonrasında 22 Mart'ta ayın Merkür'le olan olumlu açısını deneyimleyeceğiz. Bu da yine sosyal çevreden destek, rutin hayatınızda kendinizi güvende ve iyi hissedeceğinizi gösteren güzel bir açıdır. Yani mesela şimdi bunu neden söyledim ayın Merkür'le olan olumlu açısını? Bu artı eksi 5 saat etkiler. Yani 22 Mart'ın sabah saatlerinden öğlen saatlerine kadar. Orada mesela işte iş arkadaşlarınızla, patronlarınızla önemli bir konuşmanız varsa, işte ne bileyim gündeminiz ne bilmiyorum. Küsseniz barışmak mı istiyorsunuz ya da kendinizi ifade etmek istediğiniz alanlar mı var? İşte o güne bunu şey yapın. O güne getirin. O gün konuşun. O gün çünkü kendinizi çok güzel ifade edeceksiniz ve karşı taraftan da olumlu böyle geri bildirimler alacaksınız diyebilirim.
Şimdi 24 Mart'ta da Merkür'ün Mars'la olan kare açısı var. Burada biraz iş hayatında, iş arkadaşlarınızla, rutin hayatınızda agresyona, sinirlenmeye, öfkelenmeye dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Biraz öfkeli olabilirsiniz. Böyle biraz pasif agresif davranabilirsiniz. Yani birden patlanmayacak, öfkelenmeyecek bir şeye çok fazla öfke ve tepkinizi koyabilirsiniz. Ve aynı şekilde rutin hayatınızda karşılaştığınız insanlar, iş arkadaşlarınız da aynı şekilde böyle tepkisel davranabilir, dürtüsel davranabilir. Dolayısıyla o günlere yine önemli konuşmaları çok fazla almayın. Dürtüsel, tepkisel hareketlerden kaçının. Enerjinizi doğru yerlere kanalize etmeye çalışın. Çalışın, çabalayın, girişim yapın, spor yapın arkadaşlar. Sonrasında 25 Mart'ta Merkür'ün düğümleri olan bir tek açısı var. Düğümleriniz neredeydi? 3 ve 9. evde. Yani gündem neydi? Yakın çevre, kardeşler, komşular, eğitim, seyahat, felsefe, din, inanç. Ve diyor ki buradaki çatışma ya da buradaki bir dengesizlik ya da sorundan nasıl çıkabilirsin? 6. evdeki Merkür balık. Yani rutin hayatında sezgisel olarak, içsel olarak bunları sorgula diyor. Yani nasıl anlatayım size ben şimdi bunu? Diyelim ki yakın çevreli bir sorununuz var ve bunu çözemiyorsunuz, içinden çıkamıyorsunuz. Diyor ki rutin hayatını eğer dengelersen, yani sezgisel olarak evet benim bunu yapmam lazım ya da işte iş arkadaşlarımla aramı iyi tutmam lazım falan vesaire gibi. İşte o zaman diyor aslında bu dengesizlikten de kurtulacaksın. Yani yakın çevrende de aslında iletişimin dengeye gelecek. Ya da burada kendinizi kurban mı ediyorsunuz? Şimdi terazi burçlarda çünkü benden önce sen deme huyları da vardır. İşte çok mu çabalıyorsunuz, çok çalışıyorsunuz ama işte içe mi atıyorsunuz, hak ettiğimi alamıyorum mu diyorsunuz. Diyor ki burada Merkür balık. Yani birazcık daha kendine de önem ver. Çok böyle kurban moduna girme. Kendini kurban etme. İşin için, arkadaşların için feda etme. Doğru şekilde içine, yani içsel sezgilerine güven. Tabii ki de empati kur. Fakat kendine fazla yıpratma. Dolayısıyla burada bakman gereken yer aslında kendi için diyen bir açıdır. Çünkü bunu yaparsanız eğer aslında o hedeflediğiniz yerlere gitmek sizin için daha da kolay olacaktır. Sonrasında bakıyoruz 26 Mart'ta Ay Başak Burcu'na seyahat ediyor. Tabii burada birazcık daha gündem artık kendi içiniz yine aslında <laughs> dediğim gibi sanıyorum bunu dinledikten sonra evet ben bir sorgulayayım, kendi içime bakayım, kendime döneyim falan diyeceksiniz ki Ay Başak Burcu'na geçiyor. Gündemde daha çok bilinçaltı konuları var, gizli saklı durumlar var. Bir ihtimal daha var. O da birazcık daha duygularınızı göstermemek, duygularınızı saklamakla ilgili gündemler diyebiliriz. 26 Mart'ta Güneş'in Venüs'le kavuşum açısı var. Şimdi bu sizin tam 7. evinizde gerçekleşecek. Bu aslında ilişkilerde iyicil noktalardan bahseder. Belki de ortaklı ilişkilerde para getiren güzel bir ilişki. İşte ne bileyim belki bir evlilik kararı alabilir sevgili teraziler bir kısım. Ya da güzel bir ortaklık başlar.
Dolayısıyla bu çok güzel bir etki. Daha çok karşı taraftan, iletişimde olduğunuz insanlardan destek göreceğinizi söylüyor aslında bu durum. 26 Mart'ta Mars'ın kavuşumu var Kuzey Ay düğümüyle. Bu da hedeflediğiniz yere gelmek için o felsefedin, inanç, ithalat, ihracat dediğim gibi konularınız neyse bu tarz konularla ilgili kendinizi iyi hissedeceksiniz. Evet ben doğru yoldayım, evet ben doğru adımları atıyorum, iyi ki de bunları yapıyorum diye kendinizi böyle heves içerisinde ve enerjik hissedeceksiniz diyebilirim. 27 Mart'ta Ayın Merkür'le karşıt açısı var. Bu da birazcık sizi sorgulamaya doğru gideceğinizi gösteriyor. Ne konularda? Rutin hayat konusunda, kendi duygularınız konusunda, iş hayatınız konusunda biraz böyle sorgulamaya doğru gittiğiniz, belki biraz kendinizi huzursuz hissedebileceğiniz bir dönem. O da çok normal çünkü bir sonraki gün yani 28 Mart'ta Terazi burcunda dolunay gerçekleşeceği için dolunay biliyorsunuz ki spot ışığı yapar sorunlara, bir o sorunlar görünür olur hayatımızda ve bunun sebebi de karar vermemiz içindir. Yani bitmesi gereken bitsin, önümüz açılsın, sonlanması gereken şeyler sonlansın enerjisi içerisinde olduğu için haftanın son günleri biraz huzursuz, biraz daha sorgulayan, biraz daha kararsız tavırlarda olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sevgiler diliyorum.